Herkese merhaba arkadaşlar. Haz Veren Yemekler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için cevizli tahinli kurabiye tarifini vereceğim. Dilerseniz şimdi tarifimize geçelim. Şöyle yoğurma kabımın içerisine yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı ince kıyılmış ceviz, bir çay bardağı tahin ekliyorum. Evet, bir adet yumurtanın sarısı, bir paket vanilin ekliyorum üzerine. Bir çay kaşığı kabartma tozu ve bunları artık elimle yoğuracağım. İyice birbirine yedirdikten sonra unumu ilave edeceğim. Evet, iki üç dakika şöyle elimle birbirine geçirdikten sonra iki bardak un kullanacağım ben bu tarifim için. iki bardak un yeterli olacaktır iki yüz milimlik bardaklarda. Evet, diğer hamurlara nazaran biraz daha katı bir hamur oluyor. Evet arkadaşlar, hamurumuz şu şekilde olacak. Şöyle avucunuzla sıktığınız zaman şekil alabilen bir hamur oluyor. Artık şekil verip tepsime dizmeye başlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime baş, dizmeye başlayacağım şimdi. Evet, şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlar alıyorum. Şöyle avucumla sıkıyorum. Ve avucumun ortasıyla yuvarlayıp tepsime diziyorum.
Evet, aynı işlemi tekrar tekrar yapıyorum. Özellikle ceviz, tahin bir arada sevenler için gerçekten çok güzel, çok besleyici bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Ve kurabiyelerim bitti. Tepsime dizdim. Şöyle bir tepsi kadar kurabiyem çıktı. Önceden ısıttığım yüz seksen derecedeki fırınımın içerisine aldıktan sonra fırını yüz elli dereceye aldım. Ve yirmi yirmi beş dakika içerisinde pişti hamur kurabiyelerim. Şöyle altını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok harika oldular. Siz dilerseniz üzerine çikolata da gezdirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde sade olmasını sevdim. Şöyle içinde göstermek istiyorum. Şöyle helva gibi dağılan bir kurabiye oldu. Evet, bakın. Şu şekilde gerçekten ağızda dağılıyor hemen. Ve şimdi servis tabağıma alacağım kurabiyelerimi. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimi beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı kaydetmeyi ve Instagram hesabımdan da takibe almayı unutmayın. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, servis tabağına dizme aşamasını bitirdik. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.